Evet arkadaşlar, bugün e, kuzenimiz bir L G'nin soundbar'ını almış. E, gerçekten güzel bir soundbar. Sadece önde bir soundbar var. Bluetooth üzerinden çalışıyor ve ardından bir tane de subwoofer var. E, teknik özelliklerine henüz bakmadık ama onu şöyle videonun yan tarafında şöyle vereceğim ben size teknik özelliklerini. Yani dün maç izledik, bugün film izledik, dizi izledik. Ses kalitesi nasıldı peki? Hani ya? Yani beğendin değil mi sen de ya? Hani ben e, beğendim şahsen, bir ev kullanıcısı olarak güzel bir kalitesi var. Şöyle bir yakından bakalım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu beş artı bir gibi falan değil. Bu bildiğiniz soundbar. Center olarak televizyonun önüne konuluyor genelde. Ee, içerisinde özel sürücüler var. Ee, büyük ihtimalle beş tane sürücü mevcut. Ve bunların normalleri sekiz ya da on altı ohm olarak gidiyor. Yani şu anlık henüz bir teknik özelliklerine bakmadım. Hani hiç teknik özelliğine bakmadan hani sesini dinledim. Gerçekten güzel bir sesi var. Bluetooth üzerinden cep telefonu ile istediğin an bağlanabiliyorsun. Televizyonla bağlantısı da Bluetooth üzerinden gerçekleştiriliyor. Smart T V olarak L G'nin kendi teknolojisi üzerinden. Ama, e, kablolu şekilde de bağlantı yapabilirsiniz. Peki amfisi nerede barınıyor diyorsanız subwoofer'ın içerisinde amfisi barınıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Helpment nokta com'u takip etmeyi asla unutmayın.